Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel çiçeklerin yapımını anlatacağım. Gördüğünüz gibi çok tatlı, çok şirin, kat kat süsleme çiçeği yapımı arkadaşlar. Genelde ben bu çiçeği lif süslemesinde ya da patik süslemelerinde kullanıyorum. Ama videosunu ayrıyeten istiyor takipçilerim. O yüzden böyle aradıkları zaman ulaşabilmeleri için çiçek yapımı, Ören Hanım çiçek yapımı yazdığınızda hemen bulabilirsiniz arkadaşlar. Lifin neresinde yapmışım onu bulmak zor olur. O yüzden anlatmak istedim ben de. Böyle kırmızı, bordo kırmızı lif ipiyle yaptım. Çok güzel oldu. Yine lif ipiyle yapacağım. Örgü ipiyle yapabilirsiniz. Patik ipiyle yapabilirsiniz. Size kalmış. Neyi süsleyeceğinize bağlı arkadaşlar. Böyle yapımı da gayet kolay. Evet, şöyle kenara alayım. Dediğim gibi lif ipiyle yapacağım. Tığ olarak da elimde 5 numara 1.5 milimetrelik tığım var. Hazırsanız hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şöyle 6 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Eliniz sıkıysa 7 tane çekebilirsiniz. İlk yaptığım zincire başına dolamadan batıyorum. Şöyle ipimi uzun bırakmışım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma doladım. Bu zincir yuvasına bir dolayıp iki defa da çektim. Baştaki zincirle birlikte toplamda 16 tane trabzan yapıyorum. Evet, zincirle birlikte 4 oldu. 5, 6, bu şekilde bir dolayıp iki defa da çektim. Toplamda 16 tane trabzan yapalım. Evet, gördüğünüz gibi toplamda 16 tane trabzan yaptım. Şimdi ilk yaptığım zincirin tepesine başına dolamadan batıyorum. 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Bir trabzan atlıyorum. İkinciye başına dolamadan batıyorum. Yuva yapmış oluyoruz, yaprak yuvası. 4 zincir, 1, 2, 3, 4. Bir trabzan atlıyorum. İkinciye başına dolamadan batıyorum. 4 zincir. Bir trabzan atlıyoruz. İkinciye başına dolamadan batıyoruz. Bu şekilde 8 tane yaprak yuvası olacak arkadaşlar. Sıranın sonuna gelelim. Evet, 7 yuva yaptım. Şimdi 8.deyim en son. Gördüğünüz gibi 4 zincir çektim. İlk yaptığım yere, başladığım yere başına dolamadan batıyorum. Bu hemen sıradaki yuvanın içine başına dolamadan batıyorum. Evet, yaprağımızı yapacağız. 2 zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Bu yuvanın içine bir dolayıp iki defa da çektiğim 4 tane trabzan yapıyorum. 2, 3 4. Baştaki zinciri saymadım arkadaşlar. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya başına dolamadan batıyorum. Sıradaki yuvaya geçiyorum. Başına dolamadan batıyorum. 2 zincir tığıma doladım. Bu yuvaya 4 tane trabzan. 1 2 3 4. 2 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya başına dolamadan batıyorum. Diğer yaprağa geçmek için diğer yuvaya başına dolamadan batıyorum. 2 zincir. Aynı yuvaya 4 tane trabzan. 1 2 3 4. 2 zincir. Dibine başına dolamadan batıyorum. Diğer yuvaya geçmek için oraya da başına dolamadan batıyorum. 2 zincir. Evet, bu 3 yaprağı yaptığımız gibi diğerlerini de tamamlayalım. Evet, gördüğünüz gibi 8. yaprağın sonundayım. En son 2 zincir çektim. Yuvama başına dolamadan batıyorum. İkinci yaprak yuvasını yapmak için bir zincir çekiyorum. Şöyle bakın, böyle kendime doğru yatırıyorum yaprağı. Burada yuva yaparken sık iğne yapmıştık trabzanların üzerine. O sık iğneyi bu şekilde hemen alttaki sık iğneye başına dolamadan batıyorum. 5 zincir çekiyorum. Bir altta 4 çekmiştik. Şimdi 5 zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5. Sıradaki yuva yaptığımız sık iğneye başına dolamadan batıyoruz. 5 zincir, 2, 3, 4, 5. Sıradaki yuva yaptığım sık iğneye bakın. Trabzana battım. Sık iğneye böyle bu şekilde başına dolamadan batıyorum. Yani yine sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Sıradakine batıyorum. Yine 8 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde ilerliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Sıradakine bu şekilde başına dolamadan batıyorum. 2, 3, 4, 5. Evet, şöyle hızlıca yapayım. Eminim anladınız. 1, 2, 3, 4, 5. Tersinden batıyoruz. Önden değil. Böyle bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, burada ilk yaptığımıza batabiliriz. İlk yaptığım yuvaya geldim, ona batıyorum. Tamamladık. 8 tane yuvamız oldu. Yine 2 zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Bu yuvaya trabzan yapıyorum.
7 tane yapıyoruz. 3 tane fazla. 2 3 Trabzanların boyunu biraz uzun tutuyorum. Gördüğünüz gibi 4 5 6 7. 2 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya başına dolamadan batıyorum. Diğer yuvaya geçmek için onu da başına dolamadan batıyorum. 2 zincir, tığıma doladım. Bu yuvaya da yine 7 tane trabzan. 2 3 4 5 6 7. 2 zincir. Aynı yuvaya başına dolamadan batıyorum. Diğer yuvaya geçiyorum. Ona da başına dolamadan batıp 2 zincir çekiyorum. Yine 7 trabzan. Evet, bu iki yaprağı yaptığımız gibi diğer yuvalarımıza da yapraklarımızı yapalım. Sonrasını göstereceğim. Evet, son yaprağıma geldim. Gördüğünüz gibi en son 2 zincir çektim dibine. Yani aynı yere başına dolamadan batıyorum. Bir zincir çektim. Yine arkadan o yaptığım yuva yaptığım sık iğne, yani başına dolamadan battığım yere yine başına dolamadan batıyorum. Bu sefer 6 tane zincir çekiyoruz. Her yuvada bir zincir artırıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. Sıradaki bakın sık iğneye bu şekilde yine aynı şekilde sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Böyle tersinden batıyoruz. 6 zincir, 3, 4, 5, 6. Sıradakine geçiyorum. Batıyorum. 6 zincir. Yine 8 tane yaprak yuvamız olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sıradakine geçiyorum, batıyorum. 6 zincir, 3, 4, 5, 6. Evet, sıradakine batıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Evet, ilk yaptığım yuvaya geldiğim o zincire başına dolamadan batıyorum. Yine 2 zincir, tığıma doladım. Bu yuvaya yine 3 tane trabzan fazla yapıyoruz. 10 tane. 2, yine bir dolayıp iki defa da çekiyoruz. 4 oldu.
5 6 7 8 9 10. 2 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya başına dolamadan batıyorum. Sıradaki yuvaya geçiyorum. Başına dolamadan batıyorum. 2 zincir, yine 10 tane trabzan yapıyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 2 zincir. Aynı yuvaya başına dolamadan batıyorum. Diğer yuvaya geçmek için onu da başına dolamadan batıp 2 zincir, yine 10 tane trabzan. Evet, iki yaprağımızı yaptık. Diğerleri kaldı. Onları da tamamlayalım. Sonra bitecek. Evet, son yaprağımdayım. Gördüğünüz gibi trabzanlarımı yaptım. 2 zincir çektim dibine. Başına dolamadan batıyorum. Şöyle ipimi saklamak için yine 2 zincir çekiyorum arkadan. Şöyle herhangi bir yuva sık iğnesine başına dolamadan batıyorum. 2 zincir, ipimi kesiyorum. Evet, bitti. Böyle ortaya inci de dikebilirsiniz. Fıstık da yapabilirsiniz ama böyle de çok güzel. İnşallah anlatımdan da memnun kaldınız arkadaşlar. Şunu söylemeyi unuttum, özür dilerim. Dilerseniz bakın 3 kat yaprak yaptık. 5 kata, 4 kata, 5 kata tamamlayabilirsiniz. Nasıl yaparsınız? Aynı şekilde arkaya 7, bu sefer 7 tane zincir çeker yuva yaparsınız. Sonrasında 3 trabzan fazla, yani 13 trabzan yaparak 4. katı 15 de olabilir, 16 da olabilir. 5. katı da o şekilde ayarlayabilirsiniz. Öyle de güzel olur. Böyle. Evet, dediğim gibi inşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar, abonelik ücretsiz. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız da bana destek olmuş olursunuz. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.